Diye yazdıkları yerde yazım hatası var. Recep Tayyip Erdoğan yazacaklarına Ekrem İmamoğlu yazmışlar.
Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
bir Nisan'da izne çıkıyorum. yirmi beş Nisan'a kadar Adana'dayım. Uygunsa görüşelim. Değil kral.
Adana'da
<laughs> Değil, değil.
Adana sokak lezzetleri.
Go, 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 go.
Merhaba chat.
Eskort mu çağırıyorsun amına koyayım harbiden?
Merhaba.
Aa fare! Koşuyor. Bak gördünüz mü? Bir gün benim evimin sokağından rakun koştu. İlk taşındığımda.
Rakun ben de gördüm.
Bak o da görmüş, yalan söylemiyorum.
Hello.
How are you?
My name is Sinha.
Good.
<laughs>
Vallahi hiç komik değil, boşuna da gülmeyin.
Hello.
How are you?
My name
Bunu saat P'de istiyorum. Bu orospu evladı beni her toksiklediğinde basacağım amına koyayım.
Yalan söylemiyorum.
Hello.
How are you?
My name is Sinha.
Good. How old are you?
Ben Kürdüm, Kürdüm. Sanki çok bilmiş, biliyorum diyor. How are you, how are you? Kuzuktur.
Bana now now. Kafes tetiklendi.
Oo
Enti kanka enti. Senden daha iyiyim ama.
Sen şu an burada mısın abi? Bakayım bir. Al
Abi olay bilenler anladı. Yani azıcık da yani olayı bilmesen bile e, bir Semiha ismi geçti. Hepimiz güldük.
Ya Ama
Barbaros sinirlendi. Yani amını sikeyim, mercimek kadar beynin varsa anlaman lazım mesela ya.
Tarihçe kadar anlar.
Yani bunu da anla amına koyayım ya.
Amına kodumun oğlu bak onu sikerim ha onu. Kim yaptı bunu?
Yeah! Okey abi ya.
Aa şurada beni aldı.
Ben şöyle geçeyim çek.
Şurada Bulgar'ı Ankara'yı. Ortayım. Soldayım. En sağdayım. Ortayım. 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 En sağdayım.
Abi sokak lezzetli. Ha anladım. Şimdi anladım kral. İyi sevindim bizi sikmeyecek olmana. Teşekkürler.
En soldayım. En soldayım. Şurada ortayım. Sağdayım. O soldayım. Ortayım. Ortayım. Soldayım.
Hangisi? Hangisi?
En sol, en sol, en sol, en sol, en sol, şizo en sol, en sol, evet en sol. Evet o o o. Lan nasıl biliyorum amına koyayım, mükemmelim ya.
Sen kahin misin?
Şu, şu, şu.
Aa lan chat, eskiden ne oynardık ya? Ne sinir ederdiniz beni. Oyunu sildirttiniz bana amına koyduklarım.
Lexi! Lexi ne? Ananı! Ananı sikeyim! Kalk hayır! Kalk! Hakikaten kurtuldum Nurcan!
Geldin siktin beni ama.
Vallahi.
Tamam gel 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 dibine. Gel dibine buranın.
Duvarına dikkat et.
Sage neredesin?
Gel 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 gel. At.
Sage neredesin burada?
Ben kardeşimizin bir kesitini izledim geçen gün Twitter'da, yıkıldım. Galatasaray maçında İrfan ceza sahası dışında <laughs> top, topu uzaklaştırıyor.
Evet.
Diyor ki niye eline almıyor? <laughs> Osimhen'le İrfan Can'ın pozisyon var ya, İrfan uzaklaştırıyor. İrfan diyor niye eline almıyor diyor. <laughs> O telefonu sessize al, amını sikeceğim şimdi.
Kapış dışarıda kalacak şimdi.
At.
At. Ha ben benim benim. <laughs> Ben Sage oldum.
Araba suya battıktan sonra da içerisinde bakın zehirli diye uyarısı.
Beyler bunu değiştirmeme gerek yok herhalde.
Aynı tepki versene abi. Yaslan biraz geriye.
Abi sakal amına koydum.
Var bakın.
Lan ne olur ben bu odada karbon monoksitin içinde on saat yayın yapıp kaktüs öldü geçen bu odada amına koyayım. Allah'ın çölünde, tamam mı, susuz iklimde yaşayabilen bitki benim odamda öldü, kaktüs öldü bu odada amına koyayım. Ananı sikeyim harbi çok farklı iki insan ya. Sakallı daha siker ya.
Sakalsız da güzel be abi.
Sakallı daha iyi ya.
Sakal sakallı siker ya. Koyayım.
Yani
Alfred'e binmiş şu an.
Nasıl ya?
Şu an Alfred'e bin, binmiş.
Dino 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 gel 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 gel.
Answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Mal senin ya, sen salak mısın abi, sen mal mısın? Ölsek suç, ölmesek suç, ne istiyorsun? Ağzına mı tükürüyorsun? Vallahi şimdi gelip şu kamerayı kıracağım şimdi. Vallahi kamerayı kıracağım ha. Tövbe ya, adamı övüyorsun, normalde değilmiş kural.
Tamam sakin. Tamam.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Harbi mi diyorsun lan?
Geç bastın. Geç bastın.
Harbi mi diyorsun lan?
Ne?
Sen az önce zırrrr diye osurdun mu?
Yok ya, koltuk. Bak.
Lan siktir git, mikrofonu kapattın amına koyayım.
Vur artık little shit. Aklım çıktı lan.
Gerçekten vuruldu amına.
Vuruldu amına koyayım.
Vur artık.
<laughs> Burayı tutuyor.
Little shit. Aklım çıktı. Lan.
Etrafta karanlık bulutların uçacağını söyledi Dumbledore. Söylenene göre ismi lazım diye geri dönüyormuş.
Yok ya.
Sana bir daha bir şey anlatan anasını siksinler.
Serkan Balcı işte ne bileyim ikincilikten Sakarya'dan Tuncay'ı getirdi. Yine bir şeyler <laughs> anlatmaya çalışıyor kral. Yine Fenerbahçe taraftarıyla mücadelede amına koyayım. Şike yaparak falan aptal orospu çocuğu, çık abicim yayından be. Çık abicim yayından, sikmeyelim ananı be. Ananı yarmayalım şimdi be. Ananı buraya iki seksen serip pompalamayalım ananı be. Abicim çık yayından be yakışıklım be. Hadi bakalım be.
Terbiyesiz adamsın ya.
<laughs> Çok ağır konuşmuşum ya. Tuncay'ı getirdi. Şike yaparak falan aptal orospu çocuğu, çık abicim yayından be. Çık abicim. Ama şike yaparak demiş, iyi demişim orospu çocuğuna. Anasını bir daha sikeyim buradan. Yayından sikmeyelim ananı be. Ananı yarmayalım şimdi be. Ananı buraya iki seksen serip pompalamayalım ananı be. Abicim çık yayından be yakışıklım be. Hadi bakalım be.
Beyler oyunu direkt internetten mi gidiyoruz yoksa Steam üzerinden mi?
Adam düzgünce bir şey sormuştu. Oğlum Google'a git oyunun ismini yaz. Amını yurdunu sikerim bak senin ha. Git oyunun ismini Google'a yaz. Google, Google. Google ya siz Google'la doğmadınız mı ya? Git ChatGPT'ye yaz ya. Oğlum yeter. Yeter dayanamıyorum.
Son mermi kafama geliyor ama.
Q yediye Beko demiş adamsın sen, ne anlarsın futboldan amına koyayım. Kime diyor lan bunu? Oğlum o çağrı lan, amına soktumun götü.
Değil mi? Şeydeydi o. Klikti. Ana doğru.
Amına kodumun yerinde. Son mermi lan.
Side arkası flashladım. Tam yardıma gel. Geldi adam.
Oy.
Bir tane daha. Ha, bu kadar ya.
Onu vurmadı ki onu. Siktir Eray'a bak. Bir ara gel de sikelim seni C S'de. Bir daha konuşayım mı?
Konuş abi konuş.
Klik klik bum ne yapan be yarrak.
Aa benim parça geldi.
Klik klik boom ne yapan be yarrak.
Ah, hi Mustafa.
Hello, ni hao, konnichiwa.
I, I'm from South Korea.
Oh, Kim Jong-un.
Kim Jong-un? No, South Korea. South Korea.
How you say hello?
안녕하세요.
Anayın mı? Ne dedi lan?
Kazanmanın duygusu ayrıdır ama kaybetmenin kazandırdığı şey daha fazladır. Chat, çabuk yazın lan bu kelimemi.
Siz kime sıkıyorsunuz lan? Kimi lan?
Zekalı.
Tuzaktan biz etkileniyoruz mu? Etkilenmiyoruz bak.
Ha iyi bu arada.
O ses ne?
Türkiye.
Üstüne üstüne geleceğim artık ya.
Ya ananı sikeyim.
Oha.
Tam diyecektim bu oyunu oynayalım amına koyayım.
Hangi oyunu?
Gene mi sen lan damacanayı götüne sokan kız gelmiş.
Ne? Annene sokak kısmı.
Ya aa gene mi sen lan damacanayı götüne sokan kız gelmiş.
Ne? Annene sokak kısmı.
Senin o dişlerini geri takacağım sana. Dişlerini geri takacağım sana gel.
Dayı aksini çıkartman gerekmiyor mu?
Jaren Sims mi oynuyor?
Sims mi bu?
Sims'tir herhalde, Sims'e benziyor.
Gibi.
Sims değil mi?
N P C bir ben sıfır.
Merhaba.
Inzoi, Sims siker. Zaten
Sağdakinin bakışı.
Yani orada açılışta zaten problem var, anladın mı yani? <laughs> Videonun başlangıcı problemli. Aa! Yani baksana abi.
Merhaba.
Nasılsın?
Sen nerenin güzelisin?
İstanbul.
E benim güzelim.
Bir yerden tanıdık geldi.
Akdeniz Provence hesabına bakar mıyız? Hemen bakayım abi. Bakar mısınız yazmış. Kibarlığa bak. Niki de yarrak yalatıcı. Baba sen gerçek misin ya?
Bizim Amseren Samsun.
Hello, how are you?
Burada mı lan o ipne?
Fine, thanks and you.
Sit down very much amına koyayım.
Abi ya ne alaka ben ve Brimstone ve Brimstone ve ben ya. Ne alaka oğlum? Gökte ne var?
Yarrak!
Amına kodum oğlu. Abi artık haddini bildireceksin ya. Yemin ediyorum haddini bildireceksin artık ya. Kuzen ne yaptın?
Şöyle.
He. Şey diyeceğim sana, benim L V çö- gözlükleri çökmüşsün.
O Emir'in mi şöyle diyor.
Emir de benden çaldı.
He tamam kanka okey bizde o zaman yani.
He bana bir tane Gucci gözlük alırsın o zaman.
İnşallah alırız kardeşim inşallah.
tamam, Sağ ol sağ ol hadi öptüm.
Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Yavşak. Sikeceksin bunları böyle.
Nerede nerede? Yere.
Ne var lan?
Orospu çocuğu gel. Ananı sikerim.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ne darladınız adamı amına koyayım ya.
Hayvan gibi.
Ah, ananın amını sikeyim ya.
Ne oluyor? Ananın kanka la. Ananın amı kanka la la. Ne atacaksın amına koyayım?
Adam öldü amına koyayım.
Yeah, there's no replacement for persistence, it's a patience, yeah. In this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's
Abi şu kadın izleyicilerin yayındaki küçük çocukların yorumları beni çok kopartıyor ya. Banlanırsın Sıla, yapma.
There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah. In this life, I wanna be soaring, to feel sun inside.
Abla ben dördünüze de yazdım Insta'dan, yazdım sana ulaşmak için.
When it's pouring, and I'll fight till anxiety is
Gerçek eğlence.
Foreign. I'm so sick of my mind's extortion. My whole life I just wanted someone who would notice me.
Videonun keyfini güzelce çıkardık değil mi? Keyifli videoydu bence de. E o zaman şimdi ne zamanı? Aşağıdaki kısımdan like butonuna basma. Aynı zamanda da abone değilsen mutlaka abone olma zamanı. Videolardan zamanında haberdar olmak istiyorsan da o küçük çanı açmayı unutma. Seviliyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Güzel video.